Ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla düzenlenen etkinlikte çarpıcı açıklamalar yaptı. Başkan Ali Koç, "Bugün tüm özel günlerin arasındaki en özel gün, bağımsızlığın, özgürlüğün, bilimin ve çağdaşlığın doksan dokuzuncu yılı. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Ülkemizi ilgilendiren her konuda olduğu gibi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında da en önde olacağız. Cumhuriyet'in feneri olacağız. Yaktığımız bu ateş aslında kalplerimizde yanan Cumhuriyet ateşinin yansımasıdır. İçerimizdeki Cumhuriyet ateşi her daim var olsun. Hiçbir zaman ilkelerinden şaşmayanlar olarak ilelebet göğsümüzde yanacak olan Cumhuriyet'in feneriyle vatana layık olmak için çalışıyoruz ve yaşıyoruz. Fenerbahçeliler ile beraber bir söz vermek istiyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü tüm camiasıyla, sporcularıyla, çalışanlarıyla, her bir bireyle ilelebet atasının izinden gitmeye ve Cumhuriyetimizin yılmaz, yorulmaz bekçileri olmaya devam edeceğiz. Bu kulüp ülkesinin emrinde olmaya devam edecektir. Kalplerimizdeki Cumhuriyet ateşi hiçbir zaman sönmeyecektir. Fenerbahçe Opet müthiş bir zafer kazanarak şampiyonluk fitilini ateşlemiştir. Bir kupa aldık diye havaya girmeyin. Daha kazanacak çok kupamız var. Hedeflerimiz doğrultusunda Allah yar ve yardımcımız olsun. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyonluklar en çok bize yakışacaktır. Kafayı bir kaldırdık. İşler yolunda gitmeye başladı. Bizle uğraşanlar, olmayan şeylerle saldıranlar, gazeteci kimliği altında meslek ilkelerini unutup bir takımın medya çalışanı gibi bizleri hedef alanları, iftira atanları hiçbir zaman unutmayın. Bayramınız kutlu olsun. Cumhuriyetimiz ilelebet payidar olsun. Yaşasın laik Türkiye Cumhuriyeti dedi.